Arkadaşlar bu oyunu bilenleriniz vardır. Amacımız 1000 yapmak. Skor olarak bakın. Şurada görünen skorumuz. La. Bir ölmese şu karakter güzel olacak. Neyse. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Hadi. Oh. Yaptık, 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 yaptık. Su. Şimdiki hedefimiz 500 hedef.
Hayır! Ya aman! Ya! Neden? Ya abi nasıl? Ya! Ya! Allah belanı versin oyun. Sakinim. Sakin olmaya çalışacağım. Blink. Blink. Blink no. O komplesi alır dinozor seni. Neyse mikrofonu açtım şimdi. Biraz hızlanmasını istiyorum. Böyle yavaş da çok sıkıcı oluyor. Arabama gaz. Hadi. Hadi be. Hadi lan lan. Ve bin. Mikrofonu kapattığım iyi oldu.
Devam ediyoruz ve oyun çok sinir bozucu bir şey. Video süresi yet. Bilin ki otomatik kapanırsa video süresi bitmiştir. İlla kapıyı kapatmam lazım. Neyse oyun oynayarak kapatayım. Hayır ya ama kapıyı kapatırken de ölmem be kardeşim ya. Neyse sakin. Oldu be kardeşim? Lan Roblox değil, Roblox değil. Diğer oyunlarımı iyi ki saklamışım. Senin yapacağınızın oyunun çok... Mikrofon açabilirim.
Kardeşim. Bir de skorum. Skorum arkadaşlar. Skorumu yorumlara yazana kalp atacağım. 1631. Detayı fark eden oldular. Detayı fark eden oldular. Dın dın dın. Tamam. Devam ediyoruz. Devam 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 devam. Sinir. <laughs> Sinir oyunu. Konsantrasyon olacağım. Hadi odaklan. Odaklan. Beynini boşalt. Sanki beynimde bir şey var. Ya bir kuş kafesle oynama, bir dur bir. İnat mı yapıyorsun cici kuş? Kuşum arkadaşlar inat kafesi yiyor. Kafesi vuruyor. Video bozulsun diye. Şefaatsiz. Tıt tıt tıt. Ölmek istemiyorum. Kuş bir yerinde duruyor. Sana bakacağım diye ölürsem kuş senden kanat yaparım. Tamam belki yapmam. Çok tatlısın çünkü. Dın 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 dın. Arkadaşlar ilerliyoruz. Takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Her şeyi yapın. Like da gittim, paylaşın. Tanıdıklarınızdan bu kanalı paylaşın. Mesela diyelim ki atıyorum Mehmet. De ki ailen ne arkadaşlarına paylaştır, abone olur. Yani böyle böyle yavaş yavaş büyüyelim. Anladınız mı o mantık?
Eğer yaparsanız çok sevinirim. Yaptım diyenlere de kalp atarım. Tabi yaparsınız. <laughs> Oo, lan fark etmeden skoruma çok yaklaşmışım. Bir de skora bakmadım. Hadi be, en yüksek skora geç. Dun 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 dun. Hadi be. Hadi be, geçiyor muyum? Çok az kaldı. Aa, aa, aa. Aa, ezan okundu. Neyse biraz sonra yerim. Size yetiştireceğim. Neyse 8 puandan rekorumu geçtim. Görüşmek üzere arkadaşlarım. Hedefe ulaşamadık ama olsun. Böyle bir video çektim. Sinirden yarıldım ama olsun. Sizin için görüşmek üzere arkadaşlarım. Bay bay. Herkese hayırlı iftarlar.